Yaklaşık olarak 1,5 kiloluk bir tavuğumuz var. Ortadan ikiye bölmemiz gerekiyor. Kanat, bir but, bir yarım göğüs de yeterli. Tavuğu ortadan ikiye bölüyorum. Göğüs tarafından da bölelim. Bir 4 diş sarımsağımız var. Bunları ince şekilde doğrayalım. Doğradığımız sarımsakları kaba al. 2 kaşık yoğurt, yarım yemek kaşığı salça. Dilediğiniz kadar kırmızı toz biber. Ben bol atmanızı tavsiye ederim. Bir tutam kekik, bir çay kaşığı kadar kimyon. Pul biber biraz acısını ayarlasın. Son olarak da 3 çay kaşığı da tuz atıyorum. Karıştırın. Ezerek karıştırırsanız daha iyi olur. Ben ucuyla nokta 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 delmenizi istiyorum. Sos her yeri işlesin. Son olarak hazırladığımız karışımı önce deldiğimiz aralardan içeriye. Nasılsa yatıracağız bunu. Soyup yıkadığımız patatesleri küp küp doğramamız gerekiyor. Büyükse soğanınız 4'e bölebilirsiniz. Ben sadece 2'ye bölüp bırakıyorum. Havuçları da uzun şeritler halinde keseceğiz. Bir miktar kalın olması iyi olur. Bir miktar zeytinyağı alalım. Soyup doğradığımız sebzeleri bu yağın içine ekliyoruz. Bu yağda biraz karıştıracağız bunları. Sadece kavuracağız. Sebzeler kavrulurken fırını 200 derecede açıyoruz. Tuzunu verelim. Kaşığın ucuyla biraz karabiber. Son olarak çevirin. Artık borcama alacağız bunları da. Borcama alalım. Bu yağ çok değerli. Bunu sakın bırakmayın. Üzerine bir tel oturtun. Üzerine oturtuyoruz.